Evet arkadaşlar, doğada gezerken bir tane karınca yiyen yuvasına denk geliyoruz. Karınca bunun içine girip titreşim yarattığında bu yuvadaki karınca yiyen onu içine çekip yiyor. Asıl amacımız kanlıca mantarı toplamak. Ama şu anlık daha önce çıkmamış. Aramaya devam ediyoruz. Nasip olursa inşallah bulacağız. Aslında tam olması gereken yerdeyiz. Geçen sene bu zamanlar buradan çok güzel mantarlar topladım. Ama bu sene daha önce çıkmadı. Ama bu mantara çok rastlıyorum. Çam kozalağında çıkmış daha çok. Şu anlık arayışımız devam ediyor. Eğer nasip olur da bulursak sizlerle paylaşacağım.